Merhaba, ben Özgür. Sen yetmiş aldın. Bak.
Geldin almaya geldik. Beni tanımıyormuş gibi yapıyor.
Ne biliyor?
Ee, okulda bir günümüz vlogu.
dokuz Eylül'de.
Ben asla uyanamadığım ve İlge de uyanamadığı için e, İlge beni aldı.
Arada çalışırız bence politikayı.
Bende not var, çalışırız.
Başka ne var?
dokuz Eylül Üniversitesi ekonomi sınavındayız. Arkadaşlarla son dakika çalışıyoruz.
Ne?
Çok iyi bir sınav olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi okula geldik. Sinan.
Selamünaleyküm.
O aleykümselam.
Abi yağmur da almadı kapı. Aa, yağmur yağıyor.
Ama kafan çıkıyor kameraya.
Yağız on dakika önce uyandığını iddia ediyor.
İleride bunu yirmi yıl sonra on dakika ay konuşamadım bak.
Şu ana kadar iki tane sınavım açıklandı. ikide iki büt gidiyorum. Hedefim beşte beş.
Benim de aynı şekilde.
Benim
Müthiş hedefler
İyi miyiz?
Sınavlar.
Şu ana kadar
Sınavlar benim kaç tane açıklandı? İki tane açıklandı herhalde.
Evet. Üç tane bütün var kafadan.
Bir tane açıklandı kesin.
Aynen, sizin bir tane.
Evet, bizim bir tane açıklandı. Ondan
Bir de bir.
Pelikleri anlatsın.
Bizim şu arkadaşlar.
Evet.
Üçümüzün sen yoksun.
Sen, sen
Ne diyor herhalde?
Sen yoksun.
Çıkarmasın.
Üçümüzün notunun toplamı şu arkadaş etmiyor. Tebrik ederim.
Bu arada.
Çalışmıyorum ne?
Kaç aldınız?
Hayır oğlum, sen yetmiş aldın bak.
yetmiş aldım işte.
Görüyorsun.
Yine etmiyoruz ki.
Sınıflara gidiyoruz çünkü sınav beş dakikaya başlıyor. En son hukuk sınavından sonra kebapçıya gidiyoruz <laughs> herhalde.
Okulumuzu tanıtıyor. Baksana.
Okulumuzu tanıtıyoruz arkadaşlar. Oturma alanları var.
Ben Erkan sanırım. Gelemem.
Niye?
Ne?
Nereye dönüyoruz? Memleket.
Memleket. Manisa.
İhanet etti. Evet arkadaşlar, şimdi sınavdan çıktık. Yemek yemeye gidiyoruz hep beraber. Kabilemizle. Saat kaç? Saat kaç?
Saat
Bana kaç lazım?
Saat kaç?
Saat on bir kırk altı.
Saat on bir kırk altı. Biz sınava on birde girdik. Kaç bekliyorsun? Kaç bekliyorsun?
otuz beş, otuz beş, otuz beş.
<laughs> Nasıl?
otuz beş bekliyorsun. Sen kaç bekliyorsun?
Allah ne verdiyse.
İlge sen kaç bekliyorsun?
Ee, altmış.
Ben hiçbir şey beklemiyorum.
<clears throat> Vicdan rahatı mezarda.
Rahatsız.
Efendim?
Nereli olduğunu söyle.
Aslen Siirt ama yemeğimle kuran İzmirliyim.
Ben Adanalıyım ya.
Sen hala ayılamadın.
Hmm, uykuluyum ben.
Ben burada yirmi bir gün şeker diyetine başladım.
yirmi bir gün boyunca şeker mi yiyeceksin yani?
Yemeyeceğim. <laughs> Hayır, yemeyeceğim. Rafine şeker tüketmeyeceğim. Çok zor bir şey galiba.
yirmi ikinci gün ne değişecek peki?
Elma diyeti yapsana.
Beynin şekeri unutuyor.
Hem yirmi ikinci gün tekrar hatırlayacak işte. Harbiden ha, yakışıklı.
Ne, ne yapacaktım?
Kafamı çevirince kamerayı düşür. Burnum çarpmış gibi.
Burnum- Tamam yapacağım dur.
Bir de harbiden düşürüyor. Telefonu aşağı falan indirmiyor.
Yoksa gidince oradan mı alacağım bilmiyorum. Ama oradan.
Merhaba, ben Özgür. Grubun tek Avrupalısı olarak yarışmaya Lüleburgaz'dan katılıyorum.
Öyle farklılık olacak işte, bakarız.
Bayırge.
Avrupa vatandaşlığı aldı kendine çocuk ama.
Pratik trafikteyiz şu an. Arkamızda bir araç bize yol verdi sağ olsun.
Yan çek, yan.
Yol vermek zorunda bırakıldı.
Teşekkürler. Evet. İrge trafik kurallarını hiçe saymayı sever.
Yani ben trafik kurallarına uyuyorum.
Driver. Hızlı ve öfkeli. Driver'ımızı çek.
Yol verdiğin için teşekkür ederiz. Zoom yapmıyor.
Arkayı ama ön kamerada
Zoom, zoom yapmıyor.
Ne var onun? Ekmek ısıtıyorlar önünde.
Arabada mı?
Önünde.
Suriyeliler nargile içiyor.
Allah Allah.
Yol verdin. Şimdi niye ibişlik yaptın?
Abi.
Ya köpek.
O değil ya önümdeki.
Önümüzdeki mi? otuz beş B Van Yozgat yedi yüz on yedi. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Et. Emniyet Genel Genel
Aa, gözlüğümü alabilirdim. Aklıma hiç gelmedi.
Keşke alsaydım.
Ama Bolemo karanlık bir yer.
Düşürmüşler. Bayağı manyak paralara düşürmüşler ya. Avrupa'da ithal arabalar daha uyguna geliyor. Böyle bir bilgi.
Kolumu koydum, sen rahat et.
Teşekkür ederim. Ama ışık buradan mı?
Aç ışık istiyorsan telefonumdan.
Bakacağız bakalım. Diğerlerinin üçte
Abi modun olsun. Sen kendi çekimini yap.
Sizce ne iş yapıyor?
Bence market.
Bence güzellik salonu var.
Bence imkan yok yok. Bence yok.
Bence bilmiyorum. Ama sorarız da şey diyecek. Sen kimsin de bana soruyorsun?
Bana çok öğretmen vibe'ı verdi bir anda.
Evet, evet.
Ege ne yiyorsun?
Ee, mantar soslu tavuk yanında patates ve pilav. Şunlar ne bilmiyorum ama.
Tamam.
Soslar.
Sinan sen ne yiyorsun? Sinan.
Tavuk çökertme.
Özgür.
Ben de tavuk çökertme yiyorum.
Ben tavuk salata yiyorum. Ya sen ne yiyorsun? <laughs> Ya sen bugün çok mutsuzsun.
Evet. Birazdan gideceğim zaten.
Nereye gideceksin?
Duş alıp geleceğim. Uyanmak için.
Ben firmayı
Az önce ne yaptığını anlatır mısın? Konuş. Az önce ne yaptığını anlat.
Şu an kamera karşısında.
Sinan az önce e, garson çağırıp arka masadakilerin ne yaptığını, ne iş yaptığını sordu. E, tıbbi malzeme satıyorlarmış, bilmiyorum.
Evet, evet arkadaşlar. Şimdi yemeğimizi yedik. Ben çökertme yedim. Sinan da çökertme yedi. Irmak sen ne yedin?
Ben salata yedim.
Salata yedi. Sağlıklı yaşam, şeker diyeti devam ediyor. Sen ne yedin Irgin?
Mantar soslu tavuk yedim.
Mantar soslu tavuk. Ben şimdi dondurma yiyeceğim. Starbucks'a oturmaya geçiyoruz. Ben McDonald's'tan dondurma alıp geçeceğim yanlarına arkadaşlarım.
Neye?
Buyurun.
Eda'nın bu Ediş'in kardeşleri.
Ülkede kar yağarken otuz beş.
Sonra benim böyle kürkümü deniyorlardı. Ondan sonra koşuyorlardı.
Masada şu an çok e, ilgi çekici şeyler konuşulmuyor. Sinan'ın e, fitness çıkış sevdası falan konuşuluyor. Ne gülüyorsun, yalan mı?
Ben nerede abi?
Arkadaşlar Yağız geldi.
Aynen. Pantolonu düzeltirken çok
Sen duş alıp geri mi geldin?
Fark etmiyor musun?
Fark ettim. Hiç kombinimi bugün göstermedim. Bilekliklerine bakacağız. Evet, burada gördüğünüz her erkekte olan Calvin Klein bileklik itemi.
Yok.
Ne yo?
Uykum var diye mi uykumsun?
Çok çok uykusuz gerçekten. Gerçekten agresifsin bugün.
Kompleksim, agresifim.
Her şeye laf söylüyorsun. Ne dedi sana az önce?
Orhun, Orhun yazıtlarındaki Bilge Kağan, pardon ne? Bilge Kağan görse gurur duyardım dedim.
Büyük kitap yazıyor ha. Alakası yok söylediğim şeyle.
Ne dedi?
Orhun yazıtları gibisin. Bilge Kağan görse gurur duyar dedim.
Tamam. Kötü bir şey değil mi bu? İyi mi? Bilemedim. İyi mi? İyi amaçla mı söyledin?
Nereden karşılarsan o. Tamamen senin perspektifine bak.
Kötü amaçla söyledim.
Kıza da hav hav. Şimşeğin süsleri.
Şimşek benim arabam arkadaşlar, adı Şimşek. Çok da minnoş bir şey.
Şimdi okula giriş yapıyoruz.
Hayır, açılmıyor.
Hayır ya.
Aa, benim sağ tarafta okul.
Şurası hazırlık fakültesi.
Canım.
Şurası
Belki çok kötü kullanıyorum ve korkuyorsa olabilir yani.
Bizim canımız Görüyorsunuz.
Oğlum sen iyi sürüyorsun ben.
<laughs> Her şeyi gösteriyorum.
Sana güveniyorum.
Kıza göre evet bence.
Direkt buradan dümdüz devam ediyoruz. Şuraya Starbucks açılacağı söyleniyor fakat e, bu bir şehir efsanesi olabilir. Evet, Çayır Çimen Bostan. Evet, burası işletme fakültesi geldi. Park yeri tabii ki ön tarafta e, mevcut değil. Hemen otoparka gidiyoruz.
Şu ibiş ibiş koymasa.
Ben sabah girdiğimiz fakültede yine aynı <laughs> yere geldik.
K bir iki B mi dedin sen?
Ne? K bir, evet kat bir.
K bir iki B.
K bir iki B. Geri zekalılar yanlış sınıfa girmiş.
Ben de diyorum bu insanları neden tanımıyorum?
Çık tam yere, burası bizim. Şimdi ben sınavdan çıktım. İlk seksen beş doksan arası bir şey bekliyorum. Yani nur topu gibi iki tane bütün olacak sanırım. Bakacağız. Merhaba.
Allah Allah.
Merhaba.
Hoş geldin.
<laughs> Çok şirin. Fazla dediğiniz şeye bakabilir miyim?
Aşkım görmüyor musun?
Bu mu?
Hmm.
Tamam.
Evet, düzleştiriyorum. Ha, düzleştiriyorsun. Kendi saçın gibi ama. Evet, işte. Bu arada neden kaldırdı?
Ben kaldırmadım.
Böyle miydi? Gerçekten sen artık İzmirlisin. Ben inandım buna. <laughs> Tam Bucalı yani. Benden daha çok Bucalısın öyle diyeyim. Acele etmeyin.
Arkadaşının kardeşi Yıldız Teknik'te şu an. Mart'ta Almanya'ya gidecek. Biz de iki sene aldık.
Vay.
İş yaptık ya. İstedim üniversite gidiyorsun ya.
Ama biz çıktık.
Ya dokuz var ya.
Aynen öyle olur.
Şu çektiğimiz çileye değer mi?
Tamam gidelim o zaman, girmeyelim sınava.
Ben öyle yapacağım.
Manyak mısınız oğlum?
Vaktiniz varsa I E L T S'e girip bir şey yapmak daha mantıklı.
Ben öyle yapacağım.
Denizlilik yarışında ben çok fazla sınava girmemişliğim var mı?
Yazın gidiyorum zaten.
Ama uyumaktan uyumak yüzünden.
Buraya kadar geldik, sınava girmiş <laughs> miyiz manyak?
Hayır bu sınav değil oğlum.
Yemek yemeye gidelim.
Uyuyakaldığım için ben girmedim.
Ne saçma.
Az kala. Az kala.
Hayır.
Büt'e gireriz ya.
Her türlü bite gireceğiz zaten.
Arka ben gidiyorum.
Daha
Ben sınava gireceğim.
Ama bunu zaten gireceğiz.
Ama bir şey diyeceğim, bu kadar bekleyip on dakika.
Sabah
Bunu
yüksek daha diyorum.
gideydik o zaman.
sınavdan
Ya telif mi gidelim?
Niye ya?
Pasaport.
Ben kalp yaptım. Ben kalp yaptım.
Hadi gidelim ya.
Hadi gidelim ya. Saat yirmi geçiyor.
Tamam artık senin çantan çok yakışmış. <laughs>
Bir tane video var ya.
El salla. Yağız da burada. Beni tanımıyormuş gibi yapıyor. O kadar geç oldu ki okulun ışıkları kapalı.
En az yine altmış falan. elli beş altmış.
Kaç almam lazım?
altmış almam gerekiyor.
Benim de altmış almam lazım. İnşallah almışım.
Buradan çıkıyoruz.
Kaç soru yaptınız?
on, on beş falan mı olması lazım?
Yani yirmi soru vardı. on bir soru yapalım.
Nasıl geçti?
Ne? Bir şey geçmedi. Yani ilk sınavda çıkan şeyleri sadece hatırladım. Onu yaptım. Diğerleri çok zordu.
Çıkmadan beş dakika önce sana attığım bakış her şeyi anlatmıştır diyor bu çocuğu.
Evet bu arada çıkmadan önce bir baktık ya senle birbirimize böyle hani hiç yani.
Böyle her alıp bakışa. Öyle dayı.
Aynen öyle oturuyor.
Bilal'le beraberiz buraya.
Öbür tarafa bakman gerekmiyor mu?
Kapatmayın.
Geceler vay çileli başım ortasında kaşır vay.
Duydu.
Yine mi keder?
Bu pozmuş.
Şarkı değişikliğine girildi.
Ne?
Eşyalarını almaya geldik.
Kafayı koyuyorlar ya.
Bunlar yurdun içine gireceklerini zannettiler fakat kız yurduna asla giremeyeceklerini bir gün kabul etmeye gerekiyor.
Elbet bir gün.
Elbet bir gün.
O kadar başım ağrıyor ki gerçekten.
Irmak telefonunu çalsalar ne gülerim şu an ya.
Yani kim çalacak burada telefonumu? <laughs> Önce tekrardan bir e, çekime gireceğiz.
Irmak telefonu kalsın.
Bende ağrı kesici var bu arada ya bro.
Ne?
Verim istersen. Ama şey suya karıştırmanı ve çok ağır.
Ha onu biliyorum, onu istemiyorum. Daha şey, o çok fazla olur.
Evet. Kaç miligram?
Evet şimdi e, İlgi eşyalarını alacak.
Ya ellilik ama e, ilacın içeriği verir.
Sonra e, yemek yiyeceğiz. Sonra İlgi oradan evine gidecek.
Şey
E, kendi köylerimize dağılacağız. Bu arada sabah girdiğim sınav net büt. Ondan eminim. Eşyalarını sığdırmaya çalışıyorlar ve hani asla sığacak gibi değil.
Sakin sakin.
Var çizmeleri var falan. Üç erkek
Onu yatay olarak
Şunu yere koysana ya.
bence bir beyin edebilirler diye düşünüyorum.
bu taşır mı ya? Bu taşır mı?
Yani erkeklerin beyinleri çalışmıyor fakat bu tarz şeylere çalışıyor gibi gözüküyor o yüzden. Evet Sinan tekrar bir deniyor koymayı.
Dayı ne yapalım biliyor musun?
İnşallah
Lastik onun
Onu
yapabilir.
üstüne girer.
ne ederim?
Çizmeleri kaplama, iz yapıyor.
Kaplama. Ya çok sanatsever bir kızım. O benimki. Seninki de var önde.
Çizmeleri katlayarak koydu az önce.
Çizmelerimi katladı sandalye gibi yaptı.
Evet, e, şimdi biz geldik çok şükür. Sipariş vermeye çalışıyoruz.
Bunu da aldım.
Kaydı. Başım çok ağrıyor. Kendini göster ama arkadaşım.
Farkı.
Onlar hiçbir işim yok çünkü bu eve gitti.
Şurada Evet ama ufak ya. Yok ya ufak dedim.
Çıkmış kaydı.
Zor bir yolculuktu.
Bu eve gitti, duş aldı geldi.
Lazım, makyaj falan lazım.
Böyle yaparsan suratına gider tabii her şey.
Evet.
Dokunma suratına.
O makyaj yapınca da değişmiyor biliyor
Topçu gibi olmuş herif yani.
Eski konuşturma burada milletin içinde.
Reisi gördün mü nasıl
Milletin içinde.
Söyleyelim.
laf atıyor?
Söyleyelim o zaman. Sipariş verelim.
Yakında lise yok, sakin ol.
Ben de Adana'ya yiyorum.
Ya çok zorba.
Ben de belki sadece açık ayran
Bilemez ki özür
Özür
alabilir miyim?
falan.
dilerim, tamam.
İçecekleri niye hep yemek yiyoruz biz buluştuğumuz zaman?
Evet. Hayır hayır.
Ben patlıcan kebabının böyle daha iyi olduğunu iddia ediyor. Kendisi Antepli olduğu için ona güvendim fakat.
Irmağı yemeğinden alıkoydu.
<laughs>
Şimdi ben yiyormuşum.
Bu arkadaş da Adanalı. Sence bu doğru mu?
Oğlum bu böyle yeniyor zaten ya.
Doğru bu arada. Doğru doğru.
Ben uydurduğunu
Başka türlü.
Ya pideye ezersin ya da tabakta ezersin, pideye koyarsın.
düşünüyorum.
Aynen öyle.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun efendim.
Arkadaşlar bunların hepsi ikram. Sabahın beşi kapına dayandım. Her Rakı söyleyeyim mi sana?
Keşke ya. Olsa yemin ediyorum bir ufak açardım.
Alkol yakamam.
Derya, deniz, düşünce. Gezdim seni sokak sokak. Vallahi yok hesap kitap. İçimde avaz avaz.
Şu an kahve içecek yer arıyoruz fakat her yer dolu. Hiçbir yerde yer yok. O yüzden e, başka bir tarafa bakmaya gidiyoruz. <laughs> Senin bu memnuniyetsizlik neden?
Benim genel halim ya. Şimdi burada adım buldum.
Ve Irmak.
Sinan'ın kırmızı tişörtünü konuşabilir miyiz? <laughs> Yağız'ın vlog boyunca tek güldüğü şeyler Sinan'la dalga geçtiğim zaman gülüyor sadece. <laughs> Ya artık saçını düzel. Arkadaşlar Özgür'ün suluğu her daim bizimle. <laughs> Her gittiğimiz yere suluğunu götürüyor.
Yaklaş. Günde en az altı litre su içmem lazım sağlığım için.
<laughs> Teşekkürler kamu spotu için. Arkadaşlar şimdi ay tipim kaydı.
Esas olarak anlatmak istediğim mevzu şu.
Bak video ilerledikçe benim de tipim kayıyor.
Buradakiler mesela bir iş yapmaya kalktığı zaman hepsi tüm aile bir araya gelip imece usulü bir iş koyuyor ortaya.
Şimdi Laloba'ya geldik. Laloba. <laughs> Laloba'ya ıı, anladınız geldik işte bir yere.
Bizim orada öyle bir imkan yok.
Aynen.
İt sıkan oluyor ama
Biraz ticaret muhabbeti konuşuluyor.
Bizimkinde şu şurada bizde.
Ben yanlışlıkla Kürtlerle alakalı bir şey söyledim ve bunların hepsinin Kürt olduğunu
Arsa duruyor olduğu gibi. Ondan sonra bölünüyor işte öyle büyükler yani.
Fazla mevzu var kavgaları.
unuttum. Herkes Kürtlerle alakalı bir şeyler anlatmaya başladı.
Çok canlar yanıyor yani biraz.
Çok gergin bir masa oluştu. Çok özür diliyorum.
Ne? Kültürel şok mu yaşadın? Ne yapıyorsun?
Hayır, vlogda dinlersin. Biz artık burayı terk ediyoruz ve evlerimize gidiyoruz.
Yeter artık.
<laughs> Sabah
Arkadaşlar kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Merhaba. Merhaba. Sen yetmiş almışsın.
Geldin almaya geldik. Beni tanımıyormuş gibi yapıyor.